Arkadaşlar şimdi babamı uyandıracağız. O zaman hemen gidelim.
Hemen gidelim.
Baba, kalk, amcam geldi.
Hı. Amcam mı geldi? Ne oldu lan sen?
O ne lan?
Ne ne? Ne ne lan?
Oğlum bu yüzün hali ne lan?
Ne o yüzünde?
Aynaya bak.
Kızamık mı çıkarttın lan sen?
Aynaya bak.
Bu ne lan?
Kaç kaç amca kaç.
Ulan Zümra sen yaptın deme. Sen yine geçersin. Sen görürsün.
<laughs> Tipe bakar mısın ya? Sen benim...
Sen görürsün. Ben sana neler yapacağım bak sen. Sen görürsün.
Zümra ne yaptın babana kızım?
Abo.
Ne oldu, sopa mı yedin lan? Dövmüşler seni sanki.
Bir de ruj sürmüş yüzüne. Ben sana yapacağımı biliyorum Zümracığım.
Şimdi arkadaşlar öbür kışkırtmaya bir düşünelim, ondan sonra geri geleceğiz.